Değerlendirmelerinizi alacağız. Işık FX'e döneceğiz şimdi. Uluslararası piyasalar uzmanı Ece Pulaş karşımızda. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Para piyasalarında sakin bir güne başladık bugün. Özellikle hafta boyunca Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın faizin artırılmayacağı yönündeki açıklamaları ve Suriye'ye olası bir müdahale endişesi para piyasalarını olumsuz yönde etkiledi. Kurda 2.07 seviyesi aşıldı ve rekor bölgeler görüldü. Bugün bizim için haftanın son işlem günü. Yarın 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle resmi tatil olacak. Ne beklemek lazım? Biraz onu konuşalım. Bugünkü TL toparlanması teknik bir harekete mi bağlanmalı? Burada alımlar ne kadarlık bir hacimle gerçekleşiyor? Suriye'ye bir müdahale gerçekleşecekse bunun hemen olmayabileceği yönünde haberler de var. Bunun ne ölçüde etkili olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi Eylül ayını zaten biz FED endişeleriyle beklemeye başlamıştık. Bütün dikkatler Eylül ayına dönmüştü. FED'e dair endişelerin yanında son iki gündür Suriye'ye dair beklentiler, Suriye ile alakalı açıklamalar etkili olmaya başladı piyasada. Dün Amerika'dan gelen Yunanistan'ın üssü kullanılacağı, işte İngiltere'nin parlamentosunun toplanacağı yönündeki açıklamalarla birlikte hem altın, petrol değer kazandı hızlı bir şekilde. Doların değer kaybı söz konusu oldu altın ve petrol karşısında. Hem de gelişen ülke para birimlerinde aslında biraz genel olarak değer kazanma söz konusu oldu. Suriye'nin etkisi aslında FED endişelerinin etkisine göre biraz daha gelişen ülke para birimlerini destekleyici bir etki oluşturdu piyasada. Ancak sizin de söylediğiniz gibi Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın yaptığı açıklamalar dolardaki değerin hızlı değer artışının çok da fazla abartılacak bir konu olmadığına dair konuşmalar, faiz oranında herhangi bir değişiklik olmayacağına dair konuşmalarıyla birlikte dolar değer kazanmaya devam etti. Dün 2.07'yi gördükten sonra yeniden 2.02'ye kadar geri çekilmesi aslında biraz da düzeltmenin yapılması gerektiğiyle alakalı bir şeydi. Çünkü dalgalanmanın devam edeceği belli. Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde yine gözler datalara ve faiz oranlarındaki değişikliklere çevrilmiş durumda. Değişikliklerin olup olmayacağı FED tarafında. Aynı şekilde Suriye'ye müdahale edilip edilemeyeceğine dönmüş durumda. Dolayısıyla bu süreç içerisinde hem altın ve petrolün değerinde hem TL